Merhaba arkadaşlar, Sisli Cümleler kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere 1970 yıllarında Afrika'da bulunan 2 milyar yaşındaki nükleer bir reaktörden bahsedeceğiz. Kanalımızı desteklemek için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
1970'lerde bilim adamları Batı Afrika'da Gabon'da 2 milyar yaşındaki nükleer bir reaktör keşfetti. Bu reaktör 500 bin yıldan fazla çalıştırılmıştır. Bugünkü mevcut teknolojilerimizin ürettiği reaktörler ile kıyaslanamayan bu devasa reaktör birkaç mil uzunluğundadır. Fakat buna rağmen termik etkisi sadece 40 metrelik dar bir alandır. Afrika'daki Gabon Cumhuriyeti zengin uranyum yataklarına sahiptir. 1972 yılında Fransa'daki bir fabrika Gabon'dan uranyum ithal etti. Fabrika ithal ettiği uranyumu incelediğinde büyük bir sürprizle karşılaştı. Bilim adamları şaşkınlığa uğradı çünkü Gabon'dan gelen bu uranyumlar çoktan rafine edilmiş ve kullanılmıştı. Doğal uranyum izotopu U-235 nükleer yakıtta bulunan %0.7202'ye bölünebilir bir malzemeye sahiptir. Fakat Afrika'dan ithal edilen uranyumdaki izotop yüzdesi 0.7171 idi. Yani bu uranyumun daha önceden kullanılmış olduğu anlamına geliyordu. Bu olay bilim çevrelerinde büyük bir yankı uyandırdı. Zamanla dünyanın dört bir yanından gelen bilim adamları bu fenomeni keşfetmek için Gabon'da toplandı. Onlar bir takım araştırmalar yaptıktan sonra bu uranyumun bulunduğu yerde bugünkü modern bilimin bilgisini aşan ve çok gelişmiş bir nükleer reaktörün bulunduğunu keşfettiler. Bu reaktör 1,8 milyar yıl önce inşa edilmiş ve 500 bin yıl çalıştırılmıştı. Bu uranyum madenini iyice araştırdıktan sonra Uluslararası Nükleer Konferans'ta sonuçları yayınlandı ve paylaşıldı. Paylaşılan bu araştırma sonuçlarından en ilginç olanı ise bu uranyumun parçalanmış olduğu ve uranyumun bulunduğu bölgede radyoaktif atıkların tespit edildiği bilgisidir. Devasa büyüklükte inanılmaz bir reaktördür. Bu devasa nükleer reaktör ile bugünkü mevcut çağımızın reaktörleri kıyaslanamaz. Yapılan araştırmalara göre bu nükleer reaktör birkaç mil uzunluğundaydı.
Fakat buna rağmen bu devasa reaktörün termik etkisi sadece 40 metrelik dar bir çevreyi kapsıyordu. Bu gerçekler ile karşı karşıya kalan bilim adamları bu nükleer reaktörün insan yapımı olamayacak kadar kusursuz olduğunu ve ancak doğal bir reaksiyon sonucu meydana gelebileceği sonucuna vardılar. Fakat kafaları karıştıran bazı şeyler vardı. Çünkü doğada saf su bulmak oldukça zordu. Peki gerekli olan saf su nereden geliyordu? Doktor Glynn, eski Amerika Birleşik Devletleri Atom Enerjisi Komisyonu Başkanı ve ağır elementlerin sentezi üzerine yaptığı çalışmalarından dolayı Nobel ödülü almış bir bilim adamıdır. O ve diğer meslektaşları doğal bir reaksiyon için gerekli bazı koşulların eksiksiz bir şekilde bir araya gelmesi gerektiğini ifade ettiler. Doktor Glynn, örneğin nükleer reaksiyon için suyun son derece saf olması ve sadece %1 milyon gibi en ufak bir kirlilikte bir suyun bu reaksiyonun zehirlenmesine ve durmasına sebep olacağını ve doğada böyle bir saflığa sahip bir suyun bulunmadığını söyledi. Gerekli olan tonlarca saf suyun ve diğer etmenlerin nasıl bir araya geldiği hala gizemini koruyor. Görünüşe göre doğa bir yolunu bulmuş. Belki de bizlerin bilmediği, hala keşfedemediğimiz daha basit, doğal ve temiz enerji kaynakları üretme metotları vardır. Belki de bu reaktör bizim ufuklarımızın ötesinde bir teknolojiye sahip atalarımız tarafından yapılmıştır. Kim bilebilir ki? Doğal konsantrasyonlar nükleer bir reaksiyon için yetersiz. Bugünkü kaya uranyum izotop konsantrasyonu %0.7171. 2 milyar yıl önce kaya uranyum izotopu I-235 konsantrasyonu %3 idi. Bu 3 milyar yıl önceki bir uranyum nükleer reaksiyonu için uygun değildi. Buna rağmen 2 milyar yıl önce böyle bir reaksiyon meydana geldi. Bu da gösteriyor ki böyle bir reaksiyonun ancak yapay olarak ve insan eliyle gerçekleşmesi mümkündür. Bu bulgulara iyice incelediğimizde önümüze çıkan tablo ise 2 milyar yıl önce Gabon'da teknoloji ve bilim bakımından bizden daha üstün bir medeniyetin yaşamış olmasıdır. Onlar 2 milyar yıl önce bizim yapamayacağımız bir nükleer reaktör inşa etmiş ve tam olarak 500 bin sene çalıştırmış. Bu kulağa inanılmaz gibi gelse de her şey böyle bir medeniyetin varlığına işaret etmektedir.
Videomuzu beğendiyseniz eğer kanalımızı desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.